Fica de quatro, vem, quatro, vem, quatro, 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 fica de quatro, vem, quatro, fica de quatro, vem, xereca, vem, xereca, vem, xereca, vem, xereca, fica de quatro.
Bu arkadaşlar inşallah bana yorumdan yazan bir tane çocuk eve satacağım. Engin Murat Parası biri. Öbür sezon efsaneviydi. Bu da amatör üç. Çok güldürüyor bu çocuk beni ya. Benim kadrom en düşük yüz altı. Bunun en düşük doksan altı. En yüksek bile yüz yedi yani. Benim düşün daha iyi. Hadi başlayalım. Şu bir, şu bir, şu bir. Şu iki. Ahmet ofa bas kardeş. Şu üç. Şu dört. Şu beş. Gelir mi uzaktan bir şut? Of of of, altı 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 otuz altı. Yallah lobi. Şöyle aşırt. Vur. Ağlama. Geldim. Oy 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 oy, sekiz iki sekiz sekiz. Gelir mi buradan da gol? Of! Direkten döndü ya. Yılmaz, Yılmaz, Yılmaz Barış. Yapma be. O zaman bunu gol atmamız lazım. Geldi Yılmaz, Yılmaz Barış. Aha, onuncu da geliyor. onuncu geldi. on, on, on. Ne oldu lan? Ahmet ofa bas kardeş.